Onları desteklemek ve bu potansiyellerini arttırmak için politikalar geliştiriyoruz. Eğitim ve mentörlük programları gibi çeşitli destek programları, mekanizmaları hazırlıyoruz. Bu kapsamda İhracat Akademisi İhracatçı Yetiştirme Programı ile tüm girişimcilerimize yönelik olarak ihracatı destekleme, küresel pazarlara giriş çalışmalarından dijital pazarlamaya kadar farklı konu başlıkları altında tam 6500'e yakın kadın girişimci ve genç girişimcilere eğitimler verdik. Son 22 yılda kadın girişimciliğini teşvik etmek için birçok strateji ve politikalar geliştirdik. Bu çalışmaların ışığında memnuniyetle görüyoruz ki 2002 yılında girişimciler arasında kadınların oranı %13,1 iken 2023'te bu oranın %17,4'e yükseldiğini görüyoruz.